Haziran ayının son haftasına da giriş yaptık. Haziran ayının son haftasında Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri, Haziran ayının son haftasında potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla, akrabalarınızla olan bağlantılarınız bakalım nasıl seyredecek? Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri için tarot kartlarım nasıl uyarı verecek hep birlikte görelim. Aslan Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu kadınları Haziran ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Aslan Burcu kadınları, Yengeç Burcu erkekleri gibi sizin de hayatınızda o kadar eğlenceli, o kadar güzel, o kadar hayatınızdaki insanlarla şen şakrak bir zaman dilimine hazırlıklı olun ki bu hafta enerjiniz tamamen eğlence odaklı. Nerede çalgı orada kalkı diyen Aslan Burcu kadınlarından bahsedebilirim. Dostlarınız, arkadaşlarınız sizinle birlikte olmak, sizinle birlikte harekete geçmek, sizinle birlikte bir işe kalkışmak, bir projeyi değerlendirmek, o projede sizin de var olmanızı, sizin bilgilerinizden yararlanmak ve bilgi alışverişi yapabileceğiniz yüksek bir enerjidesiniz bu hafta. Arkadaşlarınız ve dostlarınızla birlikte geçireceğiniz güzel vakit zaman aralıkları Haziran ayının son haftasına saklanmış. O kadar çok böyle planlar, projeler, şuraya gidelim, buraya gidelim, o kadar çok böyle tasarlanmış yerler var ki bu tasarlanmış yerler hususunda Haziran ayının son haftasında inanılmaz derecede hareketli ve inanılmaz derecede enerjiniz yüksek bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Aslan Burcu kadınları. Aşk hayatınızda bir yolculuk var. Bu hafta partnerinizle, sevdiğiniz adamla ya da hayatınızda bulunan bu beyefendiyle birlikte bir seyahate, bir yolculuğa geçiş yapıyorsunuz. Bir iş bağlantısı hususunda da eğer ki bir aşk hayatınız yoksa, bir adam yoksa hayatınızda, bir şehir değişikliği, bir uzak bir yerdeki bir adamla tanışıklık, bu adam da çok güçlü, sözü geçen ve işinde başarılı bir insan, aile çevresinden olsun gerekse kendi bilgilerinden olsun inanılmaz derecede güçlü bir insanın iş bağlantısıyla birlikte harekete geçeceğiniz bir aşk hayatı var. Bir uzak bir şehirdeki bir adamın yanınıza gelmesi mi ya da bağlantıda olduğunuz ama ilişkinizi aşka dönüştürmediğiniz bir beyefendiyle yeni kıvılcımlar, yeni elektriklenmeler, yeni enerjiler bu hafta itibariyle başlıyormuş sevgili Aslan Burcu kadınları ve siz hayatınızdaki bu adamla birlikte ya da hayatınıza geçecek olan bu insanla birlikte bir iş doğrultusunda şu anki çalıştığınız meslek hayatınız, konumlandığınız ya da konumlanamadığınız bir meslek yaşantınız var ise sanki bulunduğunuz şehir dışında ya da Yurt dışı gibi bir yerlerde bu adamın size teklifiyle birlikte harekete geçeceğiniz, hadi gel birlikte çalışalım, birlikte nefes alıyoruz, birlikte yola devam edelim. Yani bu evlilik hususunda da bir atılım olabilir, bir nişan, bir söz gibi durum olabilir. Olaylar artık yoluna girsin ya da ilişkiniz boyutlansın babında bir enerjiyle birlikte ilişkinize adını koymak ve meslek yaşantınızı başka bir şehirde şekillendirmek adına güzel bir enerji var. Yani bu aslında çok böyle değerlendirilmesi gereken bir durum. Çünkü meslek yaşantınızda sevgili Aslan Burcu kadınları, aman Allah'ım, kartlar böyle sanki sözlerimin doğrularcasına geliyor. Siz meslek yaşantınızda bir kariyer yaşantınızda bir seçenek yok. Sizin birçok seçeneğiniz var bu hafta. Onu mu yapsanız, bunu mu yapsanız, bu adamın teklifine uyarak şehir değişikliği mi yapsanız, şu an konumlandığınız iş bağlantısındaki yerdeki kazancınızdaki yeri de idare ettirip iki işi birden mi yapsanız diye böyle o kadar çok koşuşturmalı bir zaman dilimine hazırlıklı olun ki aslında siz mesleki anlamda da o kadar çok bilezik takmışsınız ki kolunuza, o kadar çok bilgili, kültürlü ve yaptırabilme, yapabilme enerjiniz o kadar fazla var ki yani her teklife de açık ama bu teklifler arasında karar verme doğrultusunda biraz daha dengeli, biraz daha olumlu, biraz daha sizin yaş aralığınıza ve yapabileceğiniz ve konumlanacağınız iş neyse bunları derinlemesine düşünmeniz gereken bir sürece geçiş yapmışsınız sevgili Aslan Burcu kadınları. Hayatınızda sürpriz gelişmeler var. Sürprizlere açık olun. Sürpriz teklifler gelecek bu hafta ve siz bu sürpriz tekliflerden sonra tekrar böyle durumları tasarlayıp düşünmek hususunda masaya yatırıp uzun soluklu arkadaşlarınızla, ilk başta arkadaşlarınızla söyledim. Arkadaşlarınızla da birlikte işte bu bilgi alışverişi, fikir alışverişinde bulunacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Sevgili Aslan Burcu kadınları, aileniz ve akrabalarınız size hayatınızdaki borçlarınız mı var? Almak istediğiniz bir emlak, araç ya da satılması gereken, kiraya verilmesi gereken sıkıntılı bir paranın yolunda gitmemesinden dolayı kaynaklanan bir iletişim kopukluğundan bahsediyor kartlar. Sanki akraba çevrenizde sıkıntılı bir bölgenin gündeme gelmesiyle birlikte mahkemelik olunabilir ya da mal paylaşımı hususunda bir türlü anlaşmazlıkların yaşanacağı bir zaman dilimi de var aslında. Akraba ve aile çevresinde bir mal paylaşımından kaynaklanan sıkıntı bu hafta hanenizde gözüktü. Zannedersem ki payınıza düşemeyen bir para ya da satılması ya da kiraya verilmesi gereken bir yer var ise buranın biraz daha böyle süresi olduğunun ya da bir pürüzün çıktığının haberini alabilir misiniz bu hafta? Bu yüzden akrabalar arası bir bağlantı var ise bu konuyla ilgili de sanki böyle bağlantıyı kesmek istediğiniz, artık tamam sürece bırakalım dediğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Çünkü aşk hayatınızdaki hareket, aşk hayatınızdaki şehir değişiklikleri, farklı yerlere gitmek, belki de aşkınızı yaşamak için biraz daha hayat motivasyonunuzu yükseltmek için rahatlamak adına biraz iş yaşantınıza mola vermek, ara vermek, seçenekleri gözden geçirmek, erkek arkadaşınızla ya da hayatınızdaki bulunan adamla bu kariyer ve meslek yaşantısındaki, meslek sahasındaki, iş yerlerindeki hangi işi kabul ederiz hususunda yapacağınız görüşmelerden bahsediyor kartlar. Şöyle de bir şey var. Çok hayalüstü işlere girişmemeniz hususunda kartlar uyarısını verdi sevgili Aslan Burcu kadınına. Bu adam size bu teklif edecek olan adam böyle şöyle yaparız, böyle yaparız, çok böyle hayalüstü tekliflerle gelir ise ve sizi maddi bir krize, şurada aile ve akraba çevresinde maddiyat olarak sıkıntıya düşürülecek bir para, iletişim kopukluğundan bahsediliyor. Bu adam size belirli bir kağıtla, evrakla ya da gerçek olmayan, yalnızca hayal ürünü olan bir takım tekliflerde bulunur ise pek de fazla aklınızı kurcalamayın, bocalamayın sevgili Aslan Burcu kadınları. Evet, çok seçenek var, çok sıçrayacağınız ve görüşeceğiniz yerler olabilir. Fakat bunlar gerçeküstü düşünceler ve gerçeküstü planlar ise tekrar bir masaya oturup konuşun. Çünkü hayatınızdaki dengesizlikler aslında birazcık da buradan kaynaklanıyormuş. Çok mu hayal üstü düşünüyorsunuz? Çok mu böyle olurundan fazla, ya olursa, başarırsak, yapabilirsek? Çünkü arkadaşlarınız da bu hafta sizin yanınızda. Hani böyle bir ablukaya alınarak sanki sizin birikiminiz, ailenizin ailenize teslim ettiğiniz bir para, bütçe, bankada olan bir paranın sıkıntıya düşmesiyle ilgili önemli bir durum da var. Dikkatli olun sevgili Aslan Burcu kadınları. Gerçek olmayan hayal üstü düşüncelerle sizi bir yerlere alıp götürmek isteyenler olabilir. Sizi bir işe sokmak isteyenler olabilir. Bu iş doğrultusunda birikmiş olan paralarınızı ya da emlakınızı, aracınızı satarak bir işe kalkışma enerjisinde de bu hafta olabilir misiniz? Hayatınıza artık bir şeylerle uğraşayım zihniyetiyle birikmiş paranızdan da olabilir misiniz? Biraz risk almanız gereken bir zaman diliminden de bahsediyor kartlar. Çünkü yeni bir iş, yeni bağlantılar ve siz de finansınızı zorluyormuşsunuz bu konuyla ilgili.
Finansınızı zorladığınız için akrabalarınız da zaten sizinle iletişimi kesmiş ya da kesiyorlar bu hafta. Yani pek de bu girişeceğiniz başlangıçtaki iş, meslek yaşantınız neyse aile ve akrabalarınız bu konuyla ilgili pek fazla sizinle destek çıkmak ya da sizin vermiş olduğunuz kararlara karşı bir finans çıkmak ya da borçlarınızı ödemek ya da borca gireceğiniz işin altına onları da sokmamanız için uzaklaşmak eylemleri içerisinde bulunuyormuş akraba çevreniz, bilginiz olsun. Pek böyle gerçeklere dayanmayan işlere bulaşmamaya özen gösterin sevgili Aslan Burcu kadınları. Sizi alıp da bir yerlere götürmek eylemlerinde bulunurlarsa nereye gittiğinizin, ne iş yapacağınız hususunda, yani şu arkadaşlarınıza ve bu çok güvendiğiniz adama tamaatkar olarak bir yerlere gitmeyin. Siz de bunun araştırmasını yapın sevgili Aslan Burcu kadınları. Bu kadar. Biraz daha araştırılması gereken, biraz daha böyle hayallerinizi gerçekleştirmek için mücadele verdiğiniz noktalarda eksik olan evraklar ya da kanunsal yükümlülükler ya da finansın akrabalar haricinde nereden sağlanacağı hususundaki durumlarda yalnızca elini cebine atan taraf siz değil, başkalarının da olmasına müsaade verin lütfen. Uzak diyarlardan gelen bir adamın da size yardımı var aslında. Hani böyle uzak bir şehirden, sizin şehrinizde olmadığınız bir insandan, sizin meslek yaşantınızla ilgili, kazanımlarınızla ilgili size destek verebilecek. Ama yalnızca hayalüstü olan bir durum da olabilir bu. Sizi tanımak için sizi yalnızca boş muhabbete tutacak bir insandan da bahsedilebilir aslında. Biraz daha tutarlı ve dengeli olmaya özen göstermeniz gerekliymiş sevgili Aslan Burcu kadınları. Bilginiz olsun Haziran ayının son haftası için. Dikkatli olmanız gerekliymiş. Yani ailenizi zora sokacak, akrabalarınızı zora sokacak finansmanın elde edilmesi hususunda sizi tehlikeye atılacak bir kandırılma durumunuz da olabilirmiş, gerçekleşebilirmiş. Pek fazla insanlara güvenmemeniz gerekliymiş sevgili Aslan Burcu kadınları. Biraz daha olayları gerçek anlamında faturalarını bakın, e-devletini girin bakın, gerçekten böyle bir şirketi var mı yok mu kontrol edin. Bodozlama girmemeye bir işe özen gösterin der kartlar Aslan Burcu kadınları için Haziran ayının son haftasında.
Haziran ayının son haftası bitti. Temmuz ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu anki yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum sevgili Aslan Burcu kadınları. Şimdi gelelim Aslan Burcu erkeklerine. Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu erkekleri Haziran ayının son haftası için kartlarımı kestim. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, artık iş çığırından çıkmışçasına güvence ve teminatta alınan yerlerin de riske alındığı bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Sanki böyle borçların ödenmesi için ya da bazı ihtiyaçların karşılanması için mali krizin önüne geçilebilmesi için bazı finanslarınızın, bazı emlaklarınızın, bazı araçlarınızın ya da üzerinize kayıtlı bazı yerlerin satımıyla ilgili kararlar alınmış. Bu haftada bu kararlar verildiği için mali rahatlamaya geçilmesi hususunda bazı yerlerin satışıyla ilgili önemli bir enerjideymişsiniz sevgili Aslan Burcu erkekleri. Aslan Burcu erkekleri, bu kadar tedirginlik yaşadınız, bu kadar panik halindesiniz. Oraya mı satalım, buraya mı satalım, ah şimdi ne yapacağız, borçlular geldi, işte alacaklılar geldi, ödemeler geldi, şu geldi, bu geldi derken siz artık bazı durumlarda da o kadar çok böyle diken üstünde mi oturdunuz? Ya da içiniz içinizi yedi, artık gözden çıkardığınız bazı yerlerin satışıyla ilgili kendi halinizi mi riske attınız bilemiyorum ama biraz daha sakin olmanız gerekliymiş. Biraz daha zamana bırakmanız gerekliymiş. Biraz daha olayları akışına bırakmanız gerekliymiş. Bu kadar panik, bu kadar stres yaşamamanız gerekli der iken aşk hayatınızda sevgili Aslan Burcu kadınlarına çıkan kartın aynısı size de çıktı sevgili Aslan Burcu erkekleri. Evet, uzak bir şehirden bir bağlantıda olan bir kadın ya da uzak mesafeli davrandığınız bir kadınla birlikte onun isteklerini yerine getirmek için, onu daha fazla ulaşmak için, bu kadını elde etmek için finansınızı belki de bu yüzden de egosal olarak, yani kadın arkadaşınızın, hayatınızdaki bulunan kadını mutlu etmek için bazı yerlerinizi, bazı mal varlıklarınızı satarak ihtiyaçları karşılamak hususunda göstereceğiniz enerjiden bahsediliyor aslında kartlarda Aslan Burcu erkekleri için. Aslan Burcu erkekleri hayatında bulunan kadına daha yakın davranmak, daha iyi iletişim kurmak adına mali kazançlarını ve mali kazançlar olduğu zaman ihtiyaçların karşılanması ve kadının hoşnut etmek adına göstereceğiniz bir mali krizi atlatma enerjisinden bahsediliyor. Bu kadının da yani bu kadar tamam arzuluyorsunuz, istiyorsunuz ama bu kadar da hani sizi sırf maddiyatla boğan bir kadın sizi gerçekten sevmiyorsa niçin bu kadar kendinizi sırf egosal dürtüler hususunda zorluyorsunuz derim ben kendi şahsi düşüncemce. Biraz daha zamana bırakılması gereken bir süreç. Uzak şehirdeki bir kadınla yeni bir aşka da başlayabilirsiniz. Bir şehir değişikliği düşünüyorsanız ki evet, kariyer yaşantınızda da önemli bir süreç. Artık bir iş bitiminden sonra yeni bir hayata geçiş, bir şehri terk etmek, o şehirde tekrar hayat kurmak, belki de memleketinize dönmek eylemleri, artık her şeyi akışına bıraktınız ve artık istemiyorsunuz. Yani sanki bu yaşadığınız şehir, yaşadığınız meslek yaşantısı, konumlandığınız yer hiçbir suretle sizi tatmin etmiyorcasına hayatınıza yeni bir çizgi çekmek için Haziran'ın son haftasında radikal kararlar alıyorsunuz. Bazı borçların ödenmesiyle birlikte sevgili Aslan Burcu erkekleri, ki Aslan Burcu erkeklerinin akraba çevresinden önemli bir destek geliyor. Önemli bir para bu hafta akraba çevrenizden size geliyor. Anneanne, teyze, anne ve kadın, hala gibi bir kadının varoluşu hayatınızda sizin bu mali krizi atlatmanıza büyük ölçüde destek veriliyor. Bu kadın kim ise akrabalarınızdaki bu kadının gücü sayesinde siz tekrar toparlanıyorsunuz ve siz sevgili Aslan Burcu erkekleri sanki böyle borçlarınızı ödeyip bir mekan sahibiyseniz bu mekanın kapatılmasıyla ilgili sürece başlamak, elektrik su faturalarının ödenmesiyle ilgili, yani bütün borçların artık kapanmasıyla birlikte yeni bir döneme geçiş yapmak için problemli zamanların hepsini parayla tak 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 ödeyip hatta ve hatta kadın arkadaşınızın da arzularını yerine getirerek onu da böyle parayla ağzını kapatarak sanki farklı bir şehirde tekrar yaşamınızı sürdürmek için bir terk ediliş var. Bu hafta biraz daha böyle kaçmak, kurtulmak, sorunlu zamanlardan sıyrılmak için farklı bir şehire gitmek, farklı bir şehirde var olmak, Yeni bir hayat istemek, yeni bir hayata geçiş yapmak için problemli arkadaşlarınız varsa bu problemli arkadaşlarınızdan kurtulmak eylemleri, bir sağlık probleminiz var ise sağlık probleminizin yaratmış olduğu çöküntülerden kurtulmak adına meslek yaşantınızı sonlandırmak gibi bir enerji. Daha böyle sizin yapabileceğiniz ya da artık emekliye ayrılmak hususunda emeklilik için vadesi gelecek zaman aralıklarını parayla ödemek gibi önemli bir karardasınız siz bu hafta sevgili Aslan Burcu erkekleri. Sanki hani böyle çalışarak değil de emeklilik yaşınızın vadesini parayla bitirip artık böyle meslek yaşantınıza son vermek gibi bir enerji var sizin bu hafta hanenizde. Ve hani daha böyle kasaba gibi bir yere yerleşeyim, orada hayatımı süreyim, sakin, duru bir yaşantı süreyim dercesine Aslan Burcu erkekleri daha böyle hani sorunsuz zamana geçiş yapmak için sorunlu olan enerjilerin bu hafta parayla kapatıp hele akrabalarınızdan gelen zaten bu mali destek, mali finans desteğiyle birlikte siz artık tekrar hayatınıza şekil vermek için sorunlu bölgelerin, borçların artık neyse hayatınızdaki sorun olan yer, belki de kadın arkadaşınızın ya da eşinizin ayrılma nafakası gibi önemli bir süreç var ise bunu da böyle parayla kapatıp buralardan uzaklaşıp gitmek, işte farklı bir yerde ya da farklı bir iş yerinde tekrar şansınızı denemek için bir işverendiniz, belki bir çalışan, bir çalışandınız, belki bir işveren olmak için çok önemli, radikal bir karar alıyorsunuz. Hayatınızdaki bir süreç kapanıyor ve yeni bir sürece adım atıyorsunuz. Bir sayfa kapanıyor ve temiz bir sayfaya başlangıç için hayatınızda sanki böyle zarar vermiş insanları da bu hafta yavaş yavaş böyle eleyip artık kendi yolunuza gitmeye karar vermiş olan Aslan Burcu erkekleri var. Çünkü mesleki yaşantınızda bu hafta hiç beklemedik bir olaydan dolayı bir kalp kırıklığı ya da söz verilmiş bir durumun kağıda dökülmemesinden dolayı sizi borca sokmuş insanlara kalp kırıklığınızdan dolayı hani böyle artık lanet olsun dediğiniz bir takım olaylar yaşanabilir ya da yaşanmış ise bu mali krizi akrabalarınız çevresinde alacağınız destekle ya da üzerinizde bir emlak varsa bunun satımıyla ilgili olan bölümde payınıza düşen parayı alarak her yerle borcunuzu, harcınızı ya da yapmak istediğiniz, almak istediğiniz ne varsa bunları hallediyorsunuz ve hayatınıza yeni bir sayfa, yeni bir dönem açıyormuşsunuz sevgili Aslan Burcu erkekleri. Hayırlısı, uğurlusu olsun.
Bu zamana kadar sıkıntılı süreç, evet finansman olarak zor dönemler, şunlar bunlar ama aileden, akrabalardan gelen özellikle kadın akrabalarınız, anneniz başta olmak üzere teyzeniz, halanız, anneanneniz, babaanneniz, bu 5 kişinin herhangi birisinden gelecek olan yardım sizi tekrar şahlandırıyor bu hafta. Bilginiz olsun sevgili Aslan Burcu erkekleri. İyi haftalar diliyorum. Sunumumu ve yorumumu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Temmuz ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.